Başladı çocuklar. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. İyiyiz.
Ne videosu çekeceksiniz şimdi bugün?
Burada annem sorular soracak arkadaşlar. Biz de onlara cevap vereceğiz.
Evet, başlayalım mı peki? Hmm. O zaman başlıyorum. Karışık karışık sorular soracağım, tamam mı?
Tamam mı?
Ee, Muhammed, sana soruyorum. Masal deyince aklınıza ne geliyor? Masal.
Kasa.
Kasa ne alaka? Masal.
Masal.
Masa deyince aklıma kasa geliyor.
Ömer, sana ne geliyor?
Masal anlatma.
Masal anlatmak. Yani neler? Hikayeler mi geliyor?
Hı hı,
Evet, doğru anlamışsın Ömerciğim. Muhammed, bu odanın içerisinde beş tane mavi eşyaya dokun.
Ben ben ben.
Beş tane dedim. Dokuz.
Tamam. Ömer, sen de beş tane kırmızı.
Kırmızı. Bir. İki.
O kırmızı mı?
Evet. Kırmızı. İki. Üç. Dört. Dört. Beş.
Tamam. Yanındaki kişiyle sırt sırta vererek dans et.
Gelmemiş, ben biliyorum bu dansı, gel.
Çıkın yatağın üstüne. Burada mı yapacaksın?
Burada yapışıyor.
Halıyı.
Gelmemiş şimdi gel.
Sırt sırta verin. Öyle değil. Sırt sırta. O da senin sırtına. Heh, böyle dans etmeniz lazım. Kollarına dikkat et. Ömer, Ömer, Ömer. Muhammed ha.
Ya ne yapıyorsun ya?
Nasıl?
Kolum acıdı.
Evet Muhammed, öyle yapma.
Hadi. Evet, o zaman böyle yap.
Erik dalı devrildi. Erik dalı devrildi. Aman.
<laughs>
Ettik.
Tamam. Bana çok yavaş bir şekilde konuşarak bir şey anlat. Anlatırken de sakın gülmeyin.
İyi ki uğraşırsın.
Çok yavaş konuşarak, evet.
Ne anlatacağımı bilmiyorum.
Gülmeyin diyor anlatırken.
Anne ben ne anlatacağım bilmiyorum.
Tamam, bir şey söyle, anlatmana gerek yok. Yani bir şey de
Pakize.
Anne, ben seni çok çok seviyorum.
Geceli ya.
gülmeden, evet. Ben de seni çok seviyorum. Gülmeden. Ömer, Muhammed sen de.
Hadi.
E bu güldü.
Hayır.
Anneciğim. Seni çok seviyorum. Gülmedim.
Evet. Teşekkür ederim. Ben de sizi çok seviyorum.
Sen, sen ne dedin?
Anneciğim ben seni çok seviyorum.
E sen güldün.
Hayır.
Güldün.
Hayır.
Güldün.
Trafik lambalarının renkleri nelerdir? Hiç düşünmeden sayın.
Ne? Ne?
Trafik lambalarının renkleri.
Ne?
Yeşil, sarı.
Ne? Ne la?
Muhammed, trafik lambasının renkleri.
Yeşil, sarı, kırmızı.
Yeşil nedir?
Ama ben dedim ya.
Yeşil geçebilirsin.
Yerinize.
Yeşil geçebilirsin.
Evet.
Kırmızı dur. Sarı da şey. E, hazır ol.
Hazırla.
Evet. Üç defa sırtına dokun. Üç defa ellerini dizine değdir.
Bir, iki, üç.
Muhammed, sırtın mı orası? Belin.
İki,
Sırtı neresi? Yukarı ha?
bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Evet.
Ay belim ağrıdı.
Ben,
Peki üç dilek hakkınız olsaydı ne dilerdiniz? Söyleyin.
ben,
Galatasaray futbolcusu olmak, Galatasaray'ın efsane nevi olmak, e, sonra Galatasaray'ın ikon aile olmak.
anne ben, ben, ben de bir villa almak, futbolcu olmak, hem de de, de Murat da almak.
Hmm, değişik hayaller. Peki şimdi birden ona kadar yaşlı bir dede gibi sayın bakalım. İlk önce hanginiz başlamak istersiniz?
Bu, bu, bu.
Bu, bu başlasın, bu.
O zaman ben parmak tutun. Ee, dur şimdi bir dakika. Ömer.
Ben mi?
Evet.
<laughs> Anne ben nasıl anlatacağım?
Birden ona kadar sayacağım. Yaşlı bir dede gibi. Nasıl yapabilirsen yani sen...
Yapabiliyorum.
Heh, say bakayım böyle bir...
Ben, ben sayayım mı?
Dur, ilk önce Ömer dedik.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam, Ömer böyle saydı. Şimdi sen say.
Bir. <laughs> Hadi şu biri saymayak. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, Yani.
Tamam. Burada dede biraz.
Saçım daha yükselir.
<coughs> Ben taraf seçmeyeceğim. Siz nasıl yaparsanız onu çekeceğim sadece. Şimdi diyor ki balerin, balerinleri bilir misiniz?
Hayır.
Balerin. Bale dansı yapıyorlar ya böyle.
Hayır.
Heh. Balerinler nasıl dans eder bize gösterir misiniz?
Ya anne ya.
Kız anne o kız.
Ama hani tamam kız da kız yapın bakayım nasıl yapıyorlar.
Ben bilmiyorum ki. Ben bilmiyorum ki.
Erik dalını gördük nasıl oynadığınızı. Şimdi balerinler nasıl yapıyormuş onu gösterin.
Anne ben bilmiyorum.
Yatağın üstünde gösterin ki görebilelim.
Ben, ben bilmiyorum.
Tamam, nasıl yani sen hayal ettiğin nasıl, nasıl olduklarını düşünüyorsun? Evet o. Bu mu? Hı. Bak bak abin neler biliyor.
<laughs> Lan çek.
Aa işte şimdi gittim.
<laughs>
Pu pu. Ben de öyle bunu.
Ay yavaş. Tamam mı? Bu kadar mı?
Bu kadar abicim.
Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Diyor ki
Başka bilmiyorum çünkü.
sarı renkte bir meyve ismini fısıldayarak söyleyin.
Muz.
Fısıldayarak.
Muz.
Fısıldamak öyle mi? Ömer sen söyle. Sarı renkte bir meyve ismi.
Anne.
Fus.
Benimki.
Çıkmış kenarından. Ömer hadi sarı renkte bir meyve ismi diyor.
Limon.
Yani meyve olarak geçmese de.
Ne limon? Limon nerede?
Oo, peki şimdi size bilmece.
Ya ben bilmece bilmiyorum ya.
Kimin önünde herkes şapka çıkarır?
Palyaço.
Güzel otursana. Bunu geçen size sormuştum. Kimin önünde herkes şapkasını çıkarıyor? <laughs> Senin önünde mi?
Şapka adamı.
Hayır. İpucu vereyim mi?
Ver.
Evet.
Ee,
Baş harfini ver.
baş harfini mi vereyim? B. Bir meslek bu.
Şapkacılık.
B ile diyorum. Meslek.
B ile başlıyor.
Hani sizin de böyle gidiyorsunuz bakım için kendinize böyle.
Kuaför.
Ah, erkeklere yapan ne deniliyor? Ne?
Tıraş.
Ama ne, kim yapıyor o tıraşı? Tıraş yapana ne deniliyordu?
Tıraş. Berber!
Ha, berber. Evet.
Anne o değil ki şu tanımaz onu. Önünde şapka.
İşte onun önünde herkes saçını saçını tıraş için herkes şapkasını çıkarıyor ya, onu söylüyor.
Saçına ne yapacağız? Saçına.
Hmm. Benimki ne oldu böyle ya?
Şimdi su yutmuş toprağa ne denir?
Su yutmuş. Doğru mu?
Evet, su yutm su yutmuş toprağa ne denir?
Su yutmuş dedi.
Ne oluyor su yutan toprak? Nasıl oluyor?
Ölüyor.
Hala hayat büyüyor, büyüyor. Büyüyor anne.
Hayır oğlum ya. Çamur oluyor.
Çağırıyor.
Çamur. Ee,
Bilmece sorma anne.
neden?
Hiç bilmiyorum ya. Bilmiyorum.
O zaman tamam. O zaman bana iyi insanların özelliklerini sayar mısınız? İyi insanlarda ne gibi özellikler olur?
Ben küfür söylememek,
Heh. Evet.
fakir insanlara para vermek,
Evet.
ee,
Tamam. İstersen Ömer söylesin iki tane de.
yok anne, insan insanlara şey,
Sen mi söyle?
Yardım etmek.
insanlara vurmamak ve insanları kıskandırmamak.
Evet. Ömer sen?
Ben de onları diyecektim.
Başka ekleyeceğin bir şey var mı? Sence başka iyi insanlar başka neler yapar?
Kedileri öldürmemek.
Hayvanlara zarar vermez. Evet. Başka hatırlıyor musun? Aklına yani bir şey geliyor mu?
Anne işte bu bunların dediğini diyecek.
Onun dedikleri. Başka bir şey eklemek istemiyor musun? Tamam o zaman. Başka soruya geçeyim mi?
Dur hem de etme hem bir tane daha vardı. Adamları öldürmemek.
Evet. Kimseye zarar vermemek değil mi? Peki şimdi bir papağanınız olsaydı.
Papa.
Papağanın ne olduğunu biliyor musunuz?
Ne?
Hatırlıyorum.
Papağan. Neydi? Konuşan bir kuş türüydü değil mi? Peki bir papağanınız olsaydı sizin, konuşabilen bir papağanınız. Ona ilk hangi kelimeyi öğretirdiniz?
Galata Galatasaraylı ol.
Sen?
Ben de
Ya ben Galatasaraylıyım. Ben Galatasaraylıyım.
Tamam. Sen Ömer?
ben de ben, sen hiç fe, Fenerli olma.
Sen hiç Fenerli ol.
Olma. Hmm. Peki Maymunlar gibi istediğiniz her yere tırmanabilseydiniz ne yapardınız?
Ben
İlk başta Zehra teyzemin kafasına uçardı.
ne giyerdim?
<laughs> Niye?
Ben, ben de hem kimin kafasına olsa ben de tuşların üstüne atlardım.
Ne alaka?
<coughs>
İşte bu. Hı. Şaka yaptım.
Bence biraz daha güzel düşünerek.